Mitolojinin derinliklerinde bir Titan'ın öyküsü yankılanır. Prometheus, gökyüzünün en büyük lordu Zeus'a karşı gelerek insanlığa ateşi getirdi. Bu ateş, sadece bir ışık ve ısı kaynağı değil, aynı zamanda uygarlığın fitilini ateşleyen bir kıvılcımdı. Prometheus, insanlara yardım etmek için tanrıların emrine karşı çıktı. Olimpos'tan çaldığı ateşi insanlığa verdiğinde Zeus'un öfkesi gökleri sarsacak kadar şiddetliydi. Cezası acımasız ve ebedi olacaktı. Zeus, Prometheus'u Kafkas dağlarının ücra bir yamacına zincirleyerek ona olağanüstü bir işkence biçti. Her gün gökyüzünden bir kartal indi ve Prometheus'un karaciğerini yerdi. Gece olunca Titan'ın bedeni iyileşirdi. Sadece ertesi gün aynı işkenceyi tekrar yaşamak üzere. Bu işkence sadece bedensel değil, aynı zamanda ruhsal bir sınavdı. Prometheus, her gün yeniden doğan acısına rağmen insanlığa olan inancını ve sevgisini kaybetmedi. Her sabah karaciğerinin yeniden büyümesi, umudun ve direncin sembolü olarak kabul edilir. Prometheus'un hikayesi, fedakarlık, cesaret ve isyanın yanı sıra insanlık durumuna dair derin soruları da gündeme getirir. Onun verdiği bu armağan sayesinde insanlar ateşin gücüyle demiri işleyip geceleri aydınlatmayı öğrendiler. Prometheus, tanrıların gazabına rağmen insanlık için acı çekmeyi göze aldı. Peki, siz olsaydınız bu fedakarlığı yapar mıydınız? Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı benimle paylaşın.